Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte en son kaldığımız sahnenin ardından ise şu an ise baktığımızda ilerleyen bölümler içerisinde Asiye karakterinin diziye veda etmesi tahminlerimiz arasında yer alıyordu. Onunla geçtiğimizde ise sizlere zaten Asiye karakterinin vurulabileceğini daha önceden söylemiştik. Şu an ise Asiye karakteri tamamen diziden ayrıldığını söyleyebiliriz. Şu an ise baktığımızda diziden ayrılma sahnesi gerçekleşecek. Yani kısacası Ceylan Asiye vurduğu anda Asiye ölecektir. Bunun haricinde ise durumlar baya baya karışacaktır. En büyük karışıklıklar içerisinden size şunu söylemek gerekirse Rızvan Leto bu duruma çok sinirlenip Ceylan'dan intikam alma planları yolunda gidecektir. Sonuçta Ceylan'a vurduğu herkes göz önünde vurmuştu. Bunu Ceylan yaptı. Bu durumun içerisinde ise ilerleyen bölümler içerisinde Nihat Marten de tabii ki de Ceylan'ın üzerine doğru gidebileceği olayların size şimdiden bilgisini vermek istiyorum. Ama ilerleyen bölümler içerisinde şöyle bir tahminlerim var. Ceylan karakteri Osman'la birlikte tekrardan ilişkisini devam edip bu sefer ise gerçekten aşık olma senaryonu yaşanabilir. Çünkü Ceylan karakterinin yeniden bir anlaşma, bizim bizle birlikte yeniden anlaşma imzaladığını duyurusu kulağımıza geldi. Yani kısaca baktığımızda ise Ceylan karakteri sezon finaline kadar olmasını planlamaktayız. Bunu da size şimdiden bilgisini vermek istiyorum. Niye diye soracak olursanız Ceylan karakteri fark ediyorsunuz şu an ise dizide zaten Terminator gibi. Yani şu anda iki tane leşi var yani. Dizide en yüksek adam öldürebilen kişi yani kısaca baktığımızda yani başrol oyuncularından yani bilindik kişilerden demesini getiriyorum bunu. Baktığımızda Ceylan karakterini çok da aşırı derecede büyüttüklerini gördük. Bu durumda baktığımızda fark ediyorsanız Oğuz'la Halil İbrahim konuşurken zaten Osman karakteri onları duymuştu. Bu duruma ise baktığımızda Osman karakteri üzülmüştü. Yani kısacası olmadık bir yerde uyandı ve duydu. Bu duruma baktığımızda böyle bir aşk senaryosunun yaşanabileceği tahminlerimiz arasında yer alıyor. Ve size şunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Oğuz'la Ceylan karakteri yani Oğuz'la Ceylan'ın arasındaki hani zaten fark ediyorsun şöyle bir durum vardı. Oğuz zaten şüpheleniyordu. Her şey rayına oturdu ama ilerleyen bölümler içerisinde Oğuz bize Ceylan'ın kardeşinden bahsetti. Kardeşi de diziye dahil olup rol içerisine gelmesi planlamaktayım. Onun size bilgisini verelim. Belki gösteriler çok da aşırı gösterilmez, çok da emin değilim ama hani bir tahminim var. Onu da geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde şöyle bir senaryonun da gerçekleşmesini beklemekteyim. Artık Marten'e artık saldırı düzenlenecek ama nasıl bir saldırı düzenlenecek? Halil İbrahim'in ise ona karşı büyük bir suikast girişiminde bulunması planlamaktayız. Davut'un oğlunun en son yaptığı hamleden sonra ise Davut tamamen ise Halil İbrahim'e çalışabileceği tahminlerim arasında yer alıyor. Sonuçta Davut'un oğlu bir kere kurtardı, iki kere kurtardı. Artık Davut yani Halil İbrahim ne derse onu yapar yani kısaca. Ben size şunu söyleyeyim. Yani git işte Martin'e saldır dese saldırır. O kadar diyeyim ben size. Sonuçta Davut karakterini bu şekilde yaptılar. Ben senaryo içerisinde şöyle bir tahmin etmiştim. Aslında bak bu tahminim yapmıştı. Ben kısacası Davut kendi oğlunu vurdururlar diye düşünmüştüm. Yani Davut kendisi yapar. Sonuçta Başından beri dizinin en son başında Davut karakterini çok aşırı derecede ahkam kesen, racon kesen, sözüne sadık biri olarak gördük. Ve şunu da bilgisini yapalım. Halil İbrahim yanına gelip benim oğlum benim sözümden dışarı çıkmaz dedi. Ve kendisini Halil İbrahim'e karşı hem küçük düşürdü hem de senaryo içerisinde şunu görmüş olduk. Davut karakteri tam da aşırı derecede sözünleri çıkmamış gibi gösteriliyor yani dizide. Ya tabi istemsizce hani adamın oğlu yani illa hani vurma senaryosu yaşanmaz ama hani en azından teslim ederdi. Sonuçta Halil İbrahim öldürmeyeceğine dair söz vermişti. Ve Halil İbrahim sözüne de güvenebilirdi mesela. Böyle bir senaryo yaşanabilirdi aslında. Her neyse olayın aslında geri dönecek olursak Osman karakteri tamamen gözlerini açtı. Osman karakteri iyileşip tekrardan devam edeceğini de söylemiştik. Bu da yine aynı şekilde geldi. Onun haricinde size şunu bilgilendirmesi yapmak istiyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazarsanız sorularınızı cevaplamaya çalışabilirim elimden geldiğince. Ve size şunu da bilgilendirmesi yapalım. Artık Oğuz karakteriyle birlikte Halo'nun sahneleri gerçekten güzel izleniyor. Hani bu senaryolar cidden hani güzel ve daha fazla da ikisinin çatapat sahneleri ve çatışma sahneleri gerçekleşebilir. Size şimdiden bilgisini verelim. Onun haricinde ise bildiğiniz üzere binbaşı da ikisine karşı hem uzaktan koruyor. Hem de ikisine karşı ise bildiğiniz üzere hem onlara karşı kötü rolünü de göstermeye çalışıyor. Yani kısaca baktığımızda ise binbaşı harbiden deli bir karakter. Gerçekten bunu dizi içerisinde bizi yaşatıyorlar. Şimdi olayın aslında herkesin merak ettiği bir soru var. Eda Nur'la Oğuz aşkı olabilecek mi? Eda Nur'la Oğuz'un aşkının ilerleyebileceği tahminlerimiz arasında yer alıyor. Sonuçta nereden baksanız hala karakteri bu duruma çok da sıcak bakmasa ilerleyen bölümler içerisinde böyle bir şeyin yaşanması yüksek bir ihtimalle size şimdiden bilgisini verebilirim. Yani kısaca Eda Nur ve Halo arasında ilişki olabilir. Yani kısaca bunlar tabii evliliğe kadar da gidebilir. Bunu nereden baksanız sezon finalinde bir evlilik senaryosu buradan çakabilir. Ya mutlu bırakabilirler. Ama çoğunluk sezon finalinde ise çoğunlukla çok merak edici ve üzüntülü bir sahnede bırakacaklar. Ve şunu da sezon finali olayına değinmişken dizimiz sezon finali için anlaşma imzalayan ilk dizilerden bir tanesi. Yani kısacası ikinci sezon için hazırlığını yapıyor. Ama gerçekten çok da aşırı derecede hızlı bir şekilde ilerleme kat ediliyor ama hızlı ilerlemelerin haricinde ise gerçekten güzel bir şekilde ummadık yerlerden ummadık vedalar gerçekleşiyor. Bu insanı biraz da tedirgin ediyor. Böyle bir durumda size şimdiden bilgisi vermek istiyorum. Ve şunu da bilelim, artık Derviş karakterini biraz daha öne sürerlerse sizce de güzel olmaz mı? Her şeyi Derviş biliyor ama çoğunluk hani çatapatlara, çatışmalara falan çok da katılmıyor. Bu karakteri de katılırlarsa gerçekten güzel olur. Şimdi ise Nihat Merten'in en büyük planlarından bir tanesi, ben size şunu tahmin içerisine vermek gerekirse illa ki Halil İbrahim dostlarına saldıracaktır. Bakacak olursanız ya Sema karakterine ya da işte Merve karakterlerine, yani kısaca Halil İbrahim'in canını yakmak için Halil İbrahim'e doğru saldırabileceği tahminler arasında yer alıyor. Sonuçta nereden baksanız Nihat Merten Asiye'nin kaybetmesine haricinde ise bu duruma çok öfkelenecek. İster istemez sonuçta tam bilgi kaynağını en çok güvendiği kişiyi kaybetmiş oldu. Nihat Merten de aslında Nihat Merten kimseye güvenmez falan diyorlar ama Asiye ile ikisinin senaryoları gerçekten güzeldi. Bu duruma ise baktığımızda Nihat Merten öç almak isteyebilir.
Şunun da bilgisini yapmak istiyorum. Artık nereden baksanız şöyle de bir senaryo var. Rızvan karakteri de Asiye'nin bu durum içerisinde ölmesinin haricinde beklemiyordu. Herkes şok içerisinde kalacak ama size şunu bilgilendirmesi yapmak istiyorum. Artık Fikret olsun, Rızvan olsun, onun haricinde ise Nesim, onun haricinde ise yani kısacası tamamıyla birlikte Dursun'a kadar hepsi toparlanacaklar. Hepsi ise yani kısaca Rızvan, Nesim, Dursun yani muhteşem üçlü birleşip oğullarına katılacaklar. Bu durum ise baktığımızda hepsi birleşip Halo ile birlikte tekrardan ekip olup Nihat Martin'e saldıracaklar. Bunu da size şimdiden bilgisini yapmak istiyorum. Aslında Asiye giderken herkes toparladı. Bu durum içerisinde baktığımızda ise Asiye'nin dediği gibi herkes birleşecek ve herkesle birlikte dost olacaklar. Bu durum içerisinde sadece düşmanımız Nihat Marten olacak ama Nihat Marten de bu durum ise baktığımızda senaryoda şöyle bir şey var. Sizce senaryoda eksik yok mu? Senaryonun en büyük eksiklerinden bir tanesi yeni oyuncular senaryoya dahil olması lazım. Sonuç olarak nereden baksanız Nihat Marten zengin bir karakter olarak gözüküyor. Her dizide olduğu gibi muhteşem bir kiralık katil tutulabilir. İlla ki de olur böyle şeyler. Ne bileyim bir ninja karakter olur. Güzel dövüş yapan, güzel silah kullanan, yani usta oyunculardan bir kadroya dahil olup Nihat Marten'in yanında durabilir. Yani kısacası oğlu gibi aynı şekilde onu korur ve onu kollar. Bu durum ise baktığımızda o karakterde gelen karakter büyük bir başrol oyuncusu olur yine. Örnek veriyorum işte nereden baksan Levent karakterini öldürür mesela. Misal olarak konuşuyorum. Hani bu şekilde olması lazım ki durumu eşitlemesi lazım. Şu an ise baktığımızda Halogül daha üstün bir seviyede. Halogül'ün daha üstün bir seviyede olmasının durumunda ise Nihat Marten'in çok yalnız kalma olasılıkları oldu. Bu durum ise baktığımızda %80 Nihat Marten'in yanına yeni bir oyuncunun katılabilmesini planlamaktayım. Aslında böyle bir senaryonun gerçekleştiğini planlıyorum. Ve size şunun bilgilendirmesini yapalım. Artık ilerleyen bölümler içerisinde dediğimiz gibi hani ortalık hepsi gençlere kalacak. Gençlerin de kalmasının haricinde ise Halil İbrahim ve Fikret de olsun. Kısacası baktığımızda ise güzel bir saldırı planı yapacaklar. Ve şunu da bilgisini yapalım sizlere. Artık Davut karakteri de bize katılacak. Yani kısacası hep birlikte toparlanıp aynı şekilde Nihat Martin'in saldırmamızı planlamaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, daha arkamıza abone değilseniz abone olmayı açmayı unutmayın. Bu sadece benim kendi analizim ve fragman yorumumdur. Bunu da size bilgisini yaparım. Bunun hiçbir şekilde gerçekçilik payı yoktur. Sadece kendi analizim ve kendi yorumlarımla yapıyorum bunu. Ve yaparken de tahminlerim çoğunluk doğru çıkıyor. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.